Yani şu kadar dört metrelik ticaret etmeyelim diye. Ondan dolayı durmak zorunda kaldık. Önceliği de içerideki kamulaştırılmış alan kamulaştırılır diye.
Böyle bir yeraltı yaşam alanları mı?
Var efendim, burada da böyle büyük olasılıkla zamanında şey. Bunlarla beraber işte bunların basında yer almasıyla beraber burada bir ciddi bir hareketlenme oldu. Yani günde bizim şu an her gün yirmi otuz araba, hafta sonları kırk elli araba, yüz arabaya kadar ziyaretçimiz var. Bunun hazırladığı projeyle beraber orayı da yapıştan devlet bilmiyorum artık nasıl tasarruf edersin. Ben değiştirilecekti, bir Roma mimarisi çevrilecekti. Orada terasla buraya bakılacaktı. Burayı V R'la simüle edecekti ve bu hamama çevrilmiş, kiliseymiş başta.
Allah.
Evet, şuraya duvarları sıkmalar yapmışlar. Bakın tuğlalar var bakın. Hay hay. Bunlarla beraber yapı en az sekiz dönem. Başlarından şeyse toprağın buraya girdi, şuraya koysak da oranın içine dolduruyor. Böyle bir devasa avlu var. Burada da bir tane kayboldu. Güzel. Ülkemize de dair de kalıntılar da ilk defa burada oldu. Mesela burada
Evet.
ve nihayetinde de yeni bir mekan oluşturmuş. Burayı biraz biraz ahır gibi yapmışlar.
Tamam.
Yani şeyle ona rağmen bayağı bir toparlandı. Kesme taştan oluyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir metre genişliği oluyor. yedi metre falan civarında yüksekliği oluyor. Çok eleştiri aldık ama kepçe hani moloz taşları falan kaldırmada olur da kültür tabakalarına biz yani karşımıza çıkan burada da yapmışız mesela. Bir dönem
Ve şeyden faydalanmışlar.
Roma'nın tek bir burcu kalmış. Bununla birlikte şuradan şöyle geçersek efendim.
Şimdi oturduğumuz yer, bu alan kaç yıllık hocam?
Yapılmış. Burası ilk defa buraya gönderilen lejyonların
Kelkit ilçemize bağlı Sadak köyündeyiz. Antik Satala kentindeyiz. Yaklaşık altı yıldır devam eden bu kazılarda Roma İmparatorluğu'nun çok önemli bir lejyonunun kalıntıların bulunduğu bu alanda kıymetli hocalarımızın yaptığı araştırmalarla bu lejyon öncesinde Urartuların hatta antik daha antik tarihlerinin olduğunu tespit ettiler. Kaymakamlığımız, belediyemiz ve vali, Gümüşhane Valiliği olarak bu çalışmalara her türlü desteği vereceğiz. İnşallah Gümüşhane'mize, ülkemize çok önemli bir turistik destinasyon kazandırmış olacağız. Sanırım hocalarımızın bu keşifleriyle Anadolu'daki tarih yeniden yazılacak.
Sınır. Devamlı saldırıya uğruyor. Devamlı saldırıya uğruyor. Bahsettiğiniz şey bütün yollara hakim oldu yani. Satala Antik Kenti bildiğiniz üzere Roma İmparatorluğu'nun doğudaki en büyük yerleşimlerinden birisi ve on beşinci Lejyon'un ana üssü durumunda. Gümüşhane Valimiz sağ olsunlar bizi ziyaret ettiler, desteklerini bize e, belirttiler. Bu açıdan bizim için çok önemliydi ve kentte yürüttüğümüz çalışmalar, özellikle hem Roma Lejyon Kalesi'nde yürüttüğümüz çalışmalar hem de bu Gölbaşı mevkiinde Roma İmparatorluğu dönemi lejyonlarının mezarlarının olduğu bölümde yapmış olduğumuz çalışmalar bu seneki çalışmamızın ana unsurunu oluşturmakta. İkinci yüzyılın başlarına tarihlendirilen verilere ulaşmış durumdayız. Sayın Valimizin de belirttiği üzere Urartu dönemine tarihlendirilen, daha erken dönemlere tarihlendirilen yapı kalıntılarıyla ve yine mezarlarla da karşılaştık. Satala bu açıdan Kuzeydoğu Anadolu'daki en önemli antik kent durumunda. Aynı zamanda da büyük bir potansiyeli var, turizm potansiyeline sahip. Buradaki çalışmaları ilerletmeyi, yürütmeyi ve projeleri hayata geçirmeyi planlıyoruz. Özellikle de bu çevre düzenleme ve müze projelerini hayata geçirdiğimiz takdirde Satala'nın bu bölgedeki varlığını daha da arttırmış olacağız. Satala çok önemli bir kent. Anadolu'da Roma İmparatorluğu'nun beş imparatorunun birden geldiği bir kent yok. İmparatorların buraya geldiklerini biz tarihi kaynaklardan biliyoruz. Özellikle Trajan ya da Hadrian'ın buradaki taş olan kaleyi inşa ettirdiğini söyleyebiliriz ve on beşinci Lejyon'u buraya gönderen de yine büyük olasılıkla Hadrianus. Bu bakımdan da bu Satala Antik Kenti için Roma İmparatorları önemli bir yere sahip. Ve yine dediğimiz üzere Anadolu'da beş Roma İmparatorluğu'nun birden ziyaret ettiği bir antik kentte neredeyse yok durumda. Bu bakımdan da çok önemli bir yerleşim. Roma İmparatorluğu'nun Anadolu'da doğu sınırında bu Fırat Nehri'nde olmak üzere dört büyük lejyonu var. Dört lejyon konuşlandırmış. Bu lejyonlardan hem Satala bu bakımdan kuzeyde bulunanı ve günümüze kadar bu lejyonlardan hiçbirinde, yani Zeugma'da ufak bir iki çalışma var ama geri kalan hiçbirinde çalışma yapılamamış. Bunların nedenlerinden birisi barajlar. Birecik Barajı, Keban Barajı gibi barajların yapımıyla beraber bu Fırat kenarında bulunan yerleşimlerin bir bölümü maalesef sular altında kalmış durumda ve lejyon kaleleri de öyle. Şu an günümüzde Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırı hakkında kazı yapılabilen tek yerleşim yeri. Bu bakımdan da çok önemli ve yapmış olduğumuz çalışmalar sırasında da bu Roma lejyonerlerine ait hem askeri materyallerle hem de yapı kalıntılarıyla karşılaşmaktayız. Bu bakımdan Çok önemli ve yine dediğimiz gibi tarihsel süreç içerisinde de kentin yaşadığı süreç içerisinde de lejyonun buraya gönderilmiş olması önemli. Burayı bir kent haline getiriyor ve bu, bu bizim için çok önemli bir çalışma şu an için. Arazi çalışmasını bu sene için kısa tutmayı planlıyoruz. Bir aylık bir çalışmayla yetineceğiz. Ama müjdeli bir haber, yani bu beş altı yıllık çalışmaların nihayetinde ortaya çıkarılan bir kitap var. O kitap da birkaç ay içerisinde sunulmuş olacak. Şimdi bizim projelerden biri de bunu kaldırıp üzerine modern bir çatı, çevresinde gezilebilecek bu şeyle beraber.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Sayın Hocam hoş geldiniz. Buraya göndermiş olduğu bir lejyon, çok önemli bir lejyon ve çok güçlü. Anadolu'ya gelene kadar, buraya gelene kadar tarafından Pia Fidelis'le, yani onurlu, gururlu, sadık, vefakar anlamda bir sıfatla ödüllendirilmiş bir lejyon. Anadolu'da dört tane lejyon bulunuyordu. Bunlardan bir tanesi hepimizin bildiği Zeugma'daki dördüncü İskit Lejyonu'ydu. Malatya'da vardı bir tane on ikinci Fulminata Yıldırım Lejyonu. Satala'daki on beşinci Apollinaris, bir de Samsat'taki on altıncı Flavia Firma diye lejyon. Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırı hakkında hiçbir şey bilinmiyordu. Ve bizim bu süre, bu beş yıllık, daha doğrusu yedi yıllık süreç boyunca yapmış olduğumuz çalışmalar sırasında birçok önemli bulguyla karşılaştık. Çağında tarihlenen kalıntılar, seramiklerimiz, bunlar da yine kazılar sırasında bulduk.